Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yeni karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Can Yaman her zamanki gibi yepyeni kareleri bizlerle paylaşıyor. Ben de sizlere yepyeni kareler sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Can Yaman gerçek yani yeni bir diziye çekilecek arkadaşlar ve Türkiye'ye geri dönecek. Bakalım yeni dizisi ne olacak Can Yaman'ın ve Can Yaman orada yaptığı anlaşma biter bitmez Türkiye'ye dönecek. Sizler için de en yeni karelerini sunmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman'dan her zamanki gibi yepyeni kareler, muhteşem görüntüler sizlerle paylaşacağım. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.